Arka arkaya insta pick yiyince insan. Üstelik e, oynayamayınca da
Tamam biz yemedik ama bak bizim de şu an psikolojimiz bozuldu. Sen de o insta atanlardan birisin.
Aynen bak sen de aynen.
evet,
Ne olacak
<laughs>
sonra
şimdi? İşte sen atarsın, o atar, o atar, o atar.
Müzikle mi oynasam ben bu oyunu, ne yapsam?
Kör oldu, kör.
Ben de körüm. Ölüyorum. Maşen beni de kör ediyorsun.
Abla bilerek etmiyorum vallahi ya.
Heal var mı? Teşekkür ederim.
Arkaya dikkat etsenize.
Aldım ben longa.
Double door falan oynamaz, hepsi C T.
Ay yanlışlıkla E bastım bu heyecandan. Adamı öyle bir vurdum ki.
Oha.
İki C T.
Pardon, pardon, bilerek yapmadım, bilerek yapmadım.
Maşen. <laughs>
Abla, abla ayıp ediyor. Al.
Helal.
Trolleyecek olsam bunu mu yapardım?
Vay be.
Yukarıda elli beş vurdum.
arkam geldi mid window.
Aldın herhalde.
Mid window oldu.
Yeni haritanın tanıtımını yarın sekizde yapacağım.
Dur babuş dur.
Yağmacı Şerif harbi çok iyi ya.
Ya ama. Püh.
Görmedim. Ben de yarın sizle beraber göreceğim.
Ultim var benim bir yerde. Abla mikrofonunu açsana.
Allah, iki tane B var. Açtım.
Ha.
Sağ yakındaydı.
Döndü döndü.
Arka var. Sağda.
İki sit, iki sit, iki.
Spike A'da düştü.
Arka bir galiba.
Bir Heaven'da.
Ben ölü gibi bir şeyim. Evet. Ama round alamıyoruz. Maşen <laughs> sabah sabah ne yapıyorsun Maşen?
Yalanlarla yaşıyorum Türkiye'm nokta com.
Double.
Yanından adam geçti Reyna.
Oğlum.
Backside'da adam.
Dur ben müziği kapatayım. Al eli uçur bize.
Oy.
Ah be, N T.
Hmm.
Öyle yarısını alayım, yarısı onların olsun.
O da bir tık sıkıntı gibi ama bakalım.
Yap bakayım. Bu şeyin duvarın arkasına pikleteceğim sizi. Flash'ta bekleyin. Soldan oynayın abla. Bekleyin.
Oğlum ulti geldi.
Gel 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 çıkalım gel.
Çıkamadım. İki C T var.
Gel. Sol.
Platform.
Ya timing'e bak, bitti ya duvarı. <laughs>
Hiç beraber o adamları vuruyoruz vuruyoruz el alamıyoruz.
Sağdan çözüyor, sağdan çözüyor.
N T N T. O yüzden hadi bu kadar beş sıfır falan yenilmeyelim, yazık olmasın.
Ulti atacağım double door'dan da A'ya gidelim hatta gel ya.
Hmm, tarih yazacağız comeback.
Veriyorum ultiyi ben.
Hadi. Helal. Çok iyisin.
Gel boş burası.
Sola kapatacağım.
Var var, Reyna orada seç. Duvar arkasına da geçmiş olabilir.
Backside.
Oy.
üç üç.
Bakın şimdi yap bakayım bir.
Ah
Belki
Ya ben
be.
o flash'ım var.
smoke
Son son.
Bu maçtan sonra kaçarım.
Son son baba.
bari bir şerif alsın.
Biliyorsunuz maçı şey birine kapatmam ben. Lose almam lazım.
Bak şimdi abla izliyor musun?
Hı hı.
Adam yakın abla.
Aa!
İki tane.
Backside.
Platform.
Ay.
Oley yedi sıfır. Hadi Efe.
Side'a giriyoruz da tutamıyoruz gibi bir sıkıntımız var herhalde.
Hadi ben hiçbir şey yapmıyorum, ben de sizle koşacağım ya.
Comeback ciddi ciddi yapıyor muyuz?
A'ya koşalım hadi. İki smoke atın gidelim.
Comeback ciddi ciddi oynayacak mıyız?
Ben oynarım hadi.
Oynayacağız hadi.
Go hadi hadi.
Hadi arkadaşlar.
yedi beş yaptık, oradan çevirdik hadi. İzle chat.
Bak sekiz dört yeter bize. Hadi.
beş yüz lira geliyor bana kazanırsak.
O zaman bölüşürüz yüz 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 beş kişiye.
Ha.
Olur.
Atıyorum longa flash. Yalan T. Pardon flash için.
Ay.
Under'ım ben.
Aa yüz yirmi ne ya?
Tamam.
City city city. Eli vermemiz yok mu?
Var bu arada.
City'de.
Canımı veririm eli ver vermem.
Yok yok.
Bak canımı veririm eli vermem diyorum sana.
Bir kurt uçur bakayım.
Geri çıktı.
Sağda.
Helal. Silver
Asi kardeşim eyvallah.
Bir tane tikko tikka.
Elo'da diyorsan orada ben de kırk vururum.
Şuraya bir smoke atıyorsun değil mi Jet?
Her zaman.
Tamam mid pushluyor galiba.
Backside'ı her türlü işkenceyi yaptım backside'a.
Backside'e flash atıyorum. Kör kör backside. Kör var bir tane.
Ya Heaven'a öldüm.
<laughs>
Öldüm ben. City çıktı.
Aa! Ay senin şansına ya.
<laughs> Helal lan. Kötülemedim.
Senin yine ultin var ha.
Helal ultim var. Gelin atıyorum yine C tarafına.
En sevdiğim harita Ascent ya. Ben ölüyorum.
Ben de öldüm.
Flash atıyorum. Öldüm. Harbiden öldüm.
Öldüm. Bu ne oğlum?
Öğrenmiş spotu. Birim de orada.
Ah be yakın.
Arka.
Enti enti. Aa, oynasak mı ya?
Orbal sen orbal. Orbal orbal. Fulle armoru orbal.
Ama o birim vuruyor oradan.
Vuramaz ben onu vururum. Tamam gel A'ya gittik babalar gel. Gel short'tan köpek
Ay.
Açılmış olabilir, dikkat edin.
atıyorum gidiyoruz. Hatta buradan atıyorum ben köpeği.
Mid açıldı. Domboş.
Boş long. Long boş.
Short vardı. Dikkat et.
Short boş. Solda solda short.
Ya.
Abi yüz elli ne ya? yüz yüz elli.
Peki dört tane A olmasına
Operatör çekerim.
Zor bir yer. Bu elde alabilmemiz lazım ki dokuz beş olsun.
bu ele almamız lazım.
Benim aklımdan dokuz üç geçiyor zaten.
Flash'ım yok benim. Oğlum yine.
Tamam nice. Buraya dikkat.
De.
Helal lan Çiğdem abla.
Hani bunun iyon şeyi nerede?
Long.
Phantom'ı nerede?
Long iki long iki long iki long. Oğlum bu ne?
Gösterme gösterme.
Kanka sıkıntı bir tık ya. Abla belki döner ha. Yok. Yok yok.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Helal lan. Eline sağlık abla.
Phantom T. O zaman ben A başlıyorum.
Jet geliyor musun yanıma? Gel, flash short gelirse bitiririz bunları. Gel bana güven.
Double'lara dikkat et Sky.
Gel.
Ay Sky ne ya Astra?
A atıyorum.
E, bana da attın kanka.
Nice kanka, çok iyi.
Bomba bende.
Bir tane daha var.
Spike burada.
Sakın. Çok iyi.
Shortsa, shortsa, last shortsa.
Shorts'a abla git vur git vur, koş koş, affetme.
Senin timingine
Dur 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 dur.
Tam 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 satmayalım. Ölmüyordu lan.
Vallahi.
Allah'tan yüz elli canım varmış. Ne diyorsun? Reyna benim.
Flash pick atacağız.
Benim Phantom'ım var bak, ölürsem el gider.
Biliyor. Bana ne bana ne bana ne? Gel. Dur bekle bekle bekle. Kaç abla kaç kaç. üç mid üç mid.
Love'um ha. Heal alamadım.
istiyorsan Phantom alayım ben.
Geliyorum bekle.
Ah.
dört mid.
Gerçi senin canını fırlar ya. Sage fırlasın sana.
Yok sıkıntı yok sıkıntı yok, tamam böyle iyiyiz.
Peki A girerse ne olacak?
A
Retake.
Retake.
girerse e, comeback G G.
Ama A-Link'e dikkat edin de.
İki tane samanlık.
Beni bir
Abla yerin çok iyi.
C'yi alsanıza.
Geçiyorum geri C'ye.
Güzel güzel. Baitle bana. Hi.
Çok iyi. Sağın olabilir abla.
Spike burada.
Duvar kırıldı bak, sızmasın arkanı. Sızdı sızdı.
Aha.
C-Link.
Tam Spike mid'de.
Spike burada. Jet.
Bir B var bir tane.
Arka.
Oy.
Nice, çok güzel. Bak maçı aldık tamam mı? Maçı aldık abi, bekle. Gidem abla o şerifi
Dikkatli oynayın.
İçeride öndeler çünkü.
arkaya atsana. O şerifi arkaya atar mısın?
Bu senin için kardeşim.
Birisi pompalı oynayacak net.
Teşekkür ederim abla. Çok kibarsın.
Aynen açılmayın da.
Bir arkası. Infoyu aldım.
Tam double door'u bırakmıyorum ben. Sen dön istersen seç.
Hayır, retake alayım ben.
Astra.
Yok yok salma.
Girdikleri gibi flash atıyorum buraya ben.
Ama duyarsan geri çık, beş oynayalım.
Tamam döndü bunlar. Döndü biliyor. Adam dedi ki infomuzu aldı dedi döndü. Mid'de bence bunlar.
Gidin A'ya.
Burası. Aa.
Git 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 al git.
Geliyorlar. Ya geliyorlar ya.
Şaka gibi kanka ya.
Oğlum yok oldunuz la.
Abi Sage bak şu tarafta oynayan niye yok adam? Hepsi şu tarafa kaçmış ya.
Aha biliyordum onun oradan geldi. Arka geldi. O bile döner bu maç dönmez diyorlar bak. Bana smoke geldi, double door oynar.
Yakın olduğunda söyle. Atacağım flash, çıkacağız ipinden.
Ben hiçbir şey göremiyorum. Buradan çıkarsak satış koyabiliriz ama.
Bekle. Hiçbir şey olmaz.
Kırıldı.
Şimdi çürü.
Var var var, bir tane daha var. Flash atacağım, flash atacağım. Bir tane daha flash attım.
Yakın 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 yakın. Nice.
Double önü.
Bir düşman kaldı.
Sende neyim var oğlum? Sen ne yapıyorsun lan?
<laughs> Phantom diyorum sana.
Ben kurup.
Aa ya ya ben daha gidiyorum.
Aynen abi.
Bunlar double oynayacağını hiç sanmıyorum. Ben daha gidiyorum.
Sen kal yine kanka ya. Infoya göre dönersin.
Okey.
Şuradan oynayayım bari de double geçişine de bakayım.
Tamam.
C'ye smoke geldi. C arkası var.
Döndüm ben.
Bırakma bırakma double door'u.
Bıraktım B'yi.
Orb aldı. Jet.
Satma la.
üç tane.
Döndüm.
Helal.
Abla double door sende değil mi?
Bakıyorum double door'a.
C long boş, C long boş. C long boş.
Döndüm o zaman, double al sen.
A girmiş olabilir bir tane yakında.
B önünde mi bekliyorlar lan acaba?
Bitti biri. Bitti.
B'de ses aldım ben.
Var var var, midde attı bombayı. Helal.
Bir düşman kaldı.
Yanlış mı aldım acaba? Yanlış mı?
Ah B önü B önü. Biliyordum ha orada olduğunu.
Abi ben niye mal gibi koştum?
Ya. Gitmiş.
Tam bomba midde. İkiniz beraber oynayın.
Ult atacağım buna. Dur abla bir dakika.
At at. Risk yok.
A oynamayacağını biliyoruz kanka. İmkanı yok A oynaması. A oraya gösterip A oynaması.
Son otuz saniye.
Jet yazma kanka dur. Vallahi dikkatim dağılıyor. Çocuk net burada ya. Nice.
Operatör alsana kanka.
Helal helal helal. Dikkat ama. Short duyarsan burayı çekebilir misin?
Ne yapacağım? Smoke mu açayım?
Smoke bir şey.
Tamam. Söylersin sen.
Aa, A olabilir, A olabilir. Mid'de hiç e, info yok. A büyük ihtimalle oyun. Haberiniz olsun.
Window vardı. Jet Window'daydı.
Ben A'ya gidiyorum. Oyuna A.
Bence arkası gelecek.
A oyun.
Var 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 burası var. Çıktım ben geri. İkiydi orası.
Smoke'ları yok, güzel.
Dönmeyin dönmeyin hep beraber lan. Girmediler. Ay.
C'ye dikkat. Helal.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Tam o da oradaydı.
A main de, A main de. A main de.
Ter.
Say diyorum, main diyorum. Flash atıyorum, kör oluyorlar, vuruyorum diyorum sana, bu kadar.
Double door alma Şen.
Zafer hayattır.
Tamam. Bak şu round'u aldıktan sonra adamlar da psikoloji de gitti, her şey gitti hadi.
Aldık ya zaten.
C'de ses duydum C long'da.
Döndüm.
C'ye smoke,
C gelsene
A'ya dön.
C'ye smoke attı.
C, toplan toplan toplan. Smoke içinden flash çıkacaklar.
Dur, hepiniz dönmeyin.
Gel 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 olsun gel. Gel oyun C.
Helal.
Smoke içi.
Spike C'de
Ace'imi sal.
İkisi de orada. Ney?
Ace'imi sal dedim.
Solda.
bir düşman kaldı.
At oğlum. C T.
Arka geldi ya. Tam döndüm size geldi.
Sal sal sal, Ace'imi sal.
Ace alsana.
Operatör alsana.
Ya ne yapıyorsun?
Lan hainsin sen.
Ne yapıyorsun?
Operatör al. İkidir P'den pikliyorum, gelen yok şu an.
Nirvana hoş geldin.
Şimdi A'dayım ya, B gelecekler.
C long'a smoke geldi, info alacağım.
Bir midden flash atsana.
Atamam abla, şu an köpekteyim. C long, C long, C C C C C.
Tamam, ben burayı bırakmıyorum.
Bu sefer smoke'tan kill alamıyorum, haberiniz olsun.
Double door önü. Beklesene, double door girdi. Bir de yardım edeyim diye midi çeklemeye gittim. Enayi gibi öldüm. Nirvana ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Bu ara çok görmüyorum seni yayınlarda.
Ben şuradan bir gün oradan bir çık.
Sakin olun. C long'a yine smoke geldi. C long'ta var. Ulti atıyorum.
Double door alsanıza biriniz.
Double door dolu.
Fake veriyor, fake veriyor, fake veriyor, fake veriyor oyuna.
A var, A var.
Gelmeyin abi, gelmeyin diyorum.
Gelmedi ben. Helalsin.
Canını yiyeyim kanka, nasıl gelmedin ya?
Ölme çocuk adam.
Enayi double door'daydım zaten.
Nice nice. Flash atacağım.
Spike yerleştirildi.
Köpek atıyorum. Sağ yakın, sağ yakın. Short.
Short.
Ultisi multisi var onun ya.
Tamam.
Short'ta. Helal.
İyi olur. Abla orada yatar mısın? Kardeşine güveniyor musun?
Evet, yatacağım.
Tamam. Hadi Dogo, hadi oğlum. Göster bana.
Ben devam.
C'de mi?
Dört tane. Bak dört tane C arkası.
Cypher double door ölüdür. O geç gelecek. Bırakma oraya.
Cypher mid'de.
Aynen. C geliyor. <gasps> Burada burada, ikisi de burada. Ben iki kişiyi vurmuşum.
Bekliyorum seni. O da orada kabi.
Helal, o da orada.
Spike C'de düştü.
seksen.
seksen ölme.
Açılma. Çıkmasın. Onu açmasaydım keşke.
Nice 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 nice.
Helal.
Aldım onu ya. Kendi açıyor. Oraya Q atacaktım.
Abla helal lan. Kardeşine güvendin, ne oldu?
Hı. <laughs>
Bu el C'ye gelmeyecekler.
Physical.
C'yi gönül rahatlığıyla boş bırakabiliriz.
otuz vuracağım lan.
Oyun A. Mis gibi bak.
Arkası var.
Oyun A diyorum.
Mid var.
Oğlum bit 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 bit. Hepsi bit hepsi bit hepsi bit.
Hepsi mi? Tamam.
Allah belanı versin hepsi bit.
Ama ben arkasında duydum bir tane.
Counter attılar.
Counter wall.
<laughs> Ya bunun ne işi var burada?
Oğlum.
<laughs>
Helal.
Helal lan. Sağda bir tane daha Astra.
Bir düşman kaldı.
Double'lar double'lar gördün mü? Link link.
Oğlum sen ne yapıyorsun
Helal be.
<laughs> Oğlum ne bileyim vuruyorum
lan?
Allah'ım biz zıpladım
headshot gidiyor.
Oğlum sen ne yapıyorsun abla?
beş kişi.
Harbiden çok...
<laughs> Ben Phantom mu oynasam artık ne yapsam ya?
Acımak.
Helal.
Bak hadi gerisi sizde.
Aa.
Kaç kanka kaç.
Yerimi niye biliyorsun ya?
Kanka kaldırabilirsin beni.
Bekliyordur ya.
Bekle aynen bir tane. Yakın yakın pencere pencere. Jet.
Koşarak vurdu B önü bir de. Koşarak headshot attı.
Biri gitti.
Bıçakları aç kanka sonra at.
Spike yerleştirildi.
Ultin var.
Ultim var da bu ulti şimdi bizi bozar ya.
Bir düşman kaldı.
Tamam A linkte sıkıştı o.
Be bilmiyoruz, bilmiyoruz.
Diyorsan.
Evet evet.
Burada burada.
Ha.
Ne?
Ayakta kalan son tek tabanca.
Ne? Yüz ne?
Hayır. Dediğim mi?
Zafer hayat.
Ha.
Buradan kaybedersek ben uyuyamam bugün.
<laughs> Ben beni düşün. Benim uzun süredir yaptığım life game gibi bir şey bu.
Yoruldu biri sol yakın. Çıkıyorum. Trap'ten çık.
Reyna da burada.
Heaven.
Düşman kaldı.
Çok iyi. Heaven kanka vursana şunu. Nice, çok güzel. Ya onda on bir hata yok. Kusursuz. G T arada reddettim abla haberin olsun diye ya kere.
Ne diyor?
G T arada reddettim abla yazmış.
<laughs>
Aa.
Mid göremiyorum.
O tek. Acaba C arkası var mıdır ama?
Burada long var.
Entry vermeyin orada. Helal.
Abla fake gibi. Kalır mısın orada?
Aynen aynen gitmek istemiyorum.
Yok burada burası.
seksen ne ya?
Ama çevirmezler mi?
Short seksen.
Çevirir kal abla kal kal abla. Ha ha ha. Seninle hain pusu yapalım.
Double door'umu al.
Aldım double door'unu. Double door sana geçmez abla.
Tamam.
Ama spotun bir tık sıkıntı gibi sağına ayık ol.
Cypher seksen yemişti. Sage de altmış olabilir.
B kırıldı. Hayda.
O nasıl bir... Geldi short.
Hala mı oynuyorlar ya? Helal olsun. Şimdi bırakacağım burayı. Burası oynayacak.
Var buraya oyun.
Abla B'den sızar. Gel alalım lan hadi.
Helal olsun. Vallahi helal olsun ya.
Tamam dur alacağız. Gel.
Spike yerleştirildi.
Cypher var ya, B'den gelecek büyük ihtimal, biliyor musun?
Abla yok, o short'taydı en son. Ya şöyle bir şey yapacağım. Ben Underhaven'a flash atıp gideceğim abla.
Bekle. Şurayı kırayım. Beraber oynayalım.
Bekle slow var. Bekle. Slow var. Bekle. Slow var.
Kalan son oyuncu.
Yok. City yakın girmiş. <laughs>
Underhaven'da kimse yok ya. A devam mı?
Bence A değil.
C'yi aç smoke'larına A gidelim. Aç sen flash atacağım A gidin.
Ben neye takıldım lan?
Odin'le tarıyor bu C'yi.
Backside'ı
Hızlandırma orayı.
İki short, iki short. Yediğim timing'e bak. Yediğim timing'e bak. İki short var. Cypher da orada. Cypher da short.
Abi short'tayım, short gel.
Kanki diyorum ya iki short var diye.
Helal.
Öldü.
Heaven olabilir.
Bir düşman kaldı.
C'deydi bu Odin.
Beraber oynayalım. Yediğim timing'e bakın ya. Ben de gideceğim ya. Son lan adamlar. Helal olsun. Ben bu sefer buradan oynayacağım.
Düştü. Yat o zaman. Yat oraya. Yat.
C mi?
Yok.
Mid var. Spike mid.
Double door hızlı. Abla double door.
Double door'u göstermeyeceğim kendime. Körüm.
Mid wall kırıldı.
Platforma atladım.
seksen vurdum birime.
Düşman kaldı.
Hadi lan oley be. Dink dink dink. Oh be.
Ellerinize sağlık.
Uh!
Savunucular kazandı.
Eline sağlık.
Abi maça bakar mısınız?
İyi, yüz elli lira kazandık herhalde ya.
Ay, tabii tabii.
Lan ne yüzüne.
<laughs>